Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir ekmek tarifim var. Sevgili arkadaşlarım, çıtır çıtır fırın ekmeği yapacağız. Tüm ayrıntılarıyla dinleyeceksiniz. Hemen ben susuyorum, siz çıtırtısını dinleyin. Tarifime başlıyorum. Hamurumuz için gerekli malzemeler: bir buçuk su bardağı ılık su. Mümkünse suyunuz çeşme suyu değil de arıtılmış su olursa mayanız çok daha güzel aktif hale gelecektir. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir paket toz maya veya yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Hepsini bir karıştıralım. Mayamız birazcık içerisinde erisin. Toplam un miktarımız üç buçuk, en fazla dört su bardağı kadar. Çünkü her unun sıvıyı çekmesi farklı oluyor. Lütfen dikkatli ekleyin. Bir kısmını ekledim. Tahta kaşıkla kabaca toparlıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Biliyorsunuz ekmek, börek, poğaça, açma, tüm bu tarz mayalı hamurlarımızda yoğurma işlemi malzemelerimiz kadar önemli. Hatta ekmek tariflerinde yoğurma işlemi çok çok önemli. Gördüğünüz gibi zaten sadece maya, un, e, su kullandık. Bir şey yok. Bakın sevgili arkadaşlarım, hamuru bu şekilde topladım. Yaklaşık bir dakikada toplanıyor ama pürüzsüz bir hamurumuz yok. Çünkü gluten kendini rahatça bırakamadı. Hamurumuz böyle, e, pürüzsüz olmadı. Şimdi tezgaha alalım. Çok az un serperek avucumuzun içiyle ezerek bu kıvama getirelim. Yaklaşık iki dakika sonra bakar mısınız? Şimdi çok kaliteli, şahane bir ekmek hamurumuz var. Elimle basıyorum. Bastığım yer hop yukarı kalkıyor. Bu demektir ki güzel yoğrulmuş. Top, toplamda dört beş dakika diyebilirim. Tekrar kasenin içerisine alıyorum. Bir streç folyo ile kapatıp mayalanmaya bırakalım ılık bir ortamda. Mayalanma süreci ortamın ısısıyla alakalıdır. Onu da belirteyim. Yaklaşık kırk kırk beş dakika sonra ılık bir ortamdaydı. Mayası gelmişti ekmek hamurumuzun. Bakın ben size şimdi göstereyim. Bakar mısınız? Nasıl tel tel açılıyor. Çünkü çok güzel yoğurduk. Yoğurduğumuz için, e, mayalanma işlemimiz de güzel oldu. Şimdi hamurumuzun hepsini çok az un serptiğim tezgahın üzerine transfer ediyorum. Ve elimle de şöyle kabaca bir toparlıyorum. Bu toparlama işlemini yine şöyle hafif katlayarak yaparsanız çok iyi olur. Çünkü mayalı bir hamur. Çok fazla, e, uğraşırsak o havacıklar içerisindeki söner.
Toplam on bir eşit parçaya bölerek on bir tane de beze aldım. Ama on iki tane de alabilirsiniz veya ekmekçiklerinizin daha büyük olmasını istiyorsanız on tane de sekiz tane de alabilirsiniz. Yani bezelerinizin büyüklüğü ekmeğinizin büyüklüğüyle orantılı olacak. Hemen şöyle ben de dengeleyerek bazılarını ufalttım. Diğer büyük olandan öbürüne parçaladım. Bakın yamalayarak bezeleri aldım. on bir tane bezemiz hazır. Şimdi ekmeğimizin katlama işlemini yapalım. Bezeyi aldığımız alt tarafı yukarı bakacak şekilde tezgaha verelim. Elimizle açtıktan sonra bu şekilde ortasının dombili olması için, yani o ekmek formunu vermek için bu tekniği kullanıyoruz ve katlayarak şeklini veriyoruz. Ee, daha yakın çekimle sizlere tekrar göstermek isterim. Kenarlarını da biraz düzelttim ve bitirdim. Bakın sevgili arkadaşlarım, şöyle bir açın birkaç dokunuşla bu şekilde toplayın. Yani ortaya, e, ittirerek her katladığınız yeri de basarak yapıştırın. Kenarlarını biraz sivriltiyoruz ve bitti. Ekmek yapımında katlama işlemi çok önemli. E, hem formunu vermek açısından hem de arada kalan o hava boşlukları ekmeğin kabarmasına büyük bir etki yapıyor. E, yani sadece görünüm olarak değil, bunlar tabii ki ekmek yapımında kullanılan çok özel tekniklerdir aynı zamanda. Çok pratik bir şekilde katladığımı birkaç ekmekte daha size hızlı çekimde gösterdim. Ve tüm ekmeklerimiz, e, fırına gitmek için hazırlanıyor. İki tane tepsi hazırlamıştım. Yağlı kağıt sererek tepsinin üzerine ekmekleri alalım. Ve şimdi iki tepsi ekmeğimiz var. Tepsi mayası için otuz dakika dinlendiriyoruz. Yani iki kat kabarması için. Ben bu işlemi fırında yapıyorum. Yani fırının kapağını kapatıyorum. bir iki saniye elli derecede ısıtıyorum. Daha sonra fırından çıkarıyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, ekmeklerimiz kabardı. Biraz un serptim yüzeyine. Ve şimdi kesip fırına vereceğiz. Bu arada fırınınızı çoktan açmış olmanız gerekli. Çünkü kestiğiniz anda hemen fırına git-, vermiş olmanız lazım. Keskin bir bıçakla veya benim gibi bir mutfak jiletiyle şöyle hafif yamuk olacak şekilde, yani dikey bir kesik değil de hafif yan olacak şekilde kesikleri atalım. Yan atıyoruz ki ora güzelce açılsın. Dikey atarsanız ekmeğiniz ortadan tam esnekliği sağlayamaz. Bu şekilde açarsanız çok şahane yukarı kalkarak pişiyor. Ve ekmeklerimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar iki yüz otuz dereceye kestiğimiz taraf içe bakacak şekilde fırına verdik. Fırının alt tabanına da yarım çay bardağı suyu dökelim. Hemen kapağını kapatın. Bu nem de ekmeğimizin, e, kabarmasına etki sağlıyor. Yaklaşık otuz dakika sonra mis gibi ekmeklerin hepsini fırından çıkardım. İki tepsi ekmeğimiz de pişti.
Hemen şöyle bir tele alıyorum ki her tarafı tabanı da durup terlemesin, çıtır çıtır olsun diye. Şahane bir görünümü var. Yakın yakın sizlere gösteriyorum. Ee, sunum için tabii ki hazırladım. Büyük bir zevkle size bir şöyle gösterip doku testine geçeceğim. Yapımı son derece pratik. Orijinal bir tariftir. Yani orijinal bir ekmek tarifidir. E, maya, su, un ve tuz. E, yoğurt, sıvı yağ, bunların hiçbirisi bunlara gerek yok. E, sevgili arkadaşlarım, ben burada sessiz kalıyorum. Siz çıtırtısını dinleyin. Ben sonra yine konuşmaya devam edeceğim. Şahane bir çıtırtısıyla nefis ekmekleriniz oldu. İç dokusu da katlama işlemi uyguladığımız için, güzel de bir hamur yoğurduğumuz için gözenekli gözenekli çok güzel bir ekmektir. E, elimden geldiğince bütün ayrıntıları verdim ama birkaç fikrim daha var sizlere. Bu arada ben bir de bıçakla kesip iç dokusunu detaylı göstereceğim ama siz bakın ben anlatayım. İsterseniz hamuru akşamdan yoğurun, sabah şekil verip tepsi mayası verip fırına verebilirsiniz. Yani kahvaltıya hazır olabilir. E, hiç sorun değil. Ekmekleriniz piştikten sonra isterseniz buzluğa atın. Bu arada iç dokusuna bakar mısınız? Şahane bir e, dokusu ve lezzeti vardır. Çok az bir malzeme, orijinal bir tariftir. İnşallah bu ekmekleri de bolca yaparsınız. Birçok arkadaşım e, çok memnun kalır. Bir dahaki tarifimde görüşmek ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.